Arkadaşlar Nesrin Hoca yine lale figürlü bir tişörtle yanımızda.
Evet. Acaba neden?
Nesrin Hocam neden evet?
<laughs> Evet Mustafa, öncelikle merhaba. Bugünkü konumuzun içerisinde çünkü Lale Devri var.
Lale Devri var. Konunun adı ne?
Osmanlı'da yenileşme çabaları,
Yenileşme çabaları, yani bir çaba var, onu anlatacağız.
evet onu anlatacağız ve bu çabaların ilk başladığı dönem Lale Devri.
Lale Devri. Lale'nin konuyla alakası ne? Bir çiçek bu. Çok da güzel bir çiçek.
Evet, Orta Asya'dan gelen bir çiçek. Türkler Orta Asya'dan gelirken aslında laleyi de getirmişler.
Oo.
Evet, daha sonra Osmanlı Devleti'nin bu Lale Devri adını verdiğimiz o yenileşme çabalarının olduğu dönemde Boğaziçi ve Haliç'in çevresinde saraylar ve köşkler yapılmış ve bunların içerisine çeşit çeşit laleler dikilmiş.
Hı hı. Evet. Evet. O yani aslında Osmanlı'yı temsil eden çiçeklerden birisi.
Evet, Osmanlı'yı temsil eden çiçeklerden biri ve ardından Osmanlı'dan aslında Avrupa'ya yayılmış.
Avrupa'ya gitmiş. Yani Orta Asya'dan geldi Anadolu'ya.
Anadolu'ya.
Sonra Lale gezmeye devam ediyor. Avrupa'ya gitti.
<laughs> Evet, Avrupa'ya gitmiş. İlk olarak Viyana'ya gitti Lale.
Evet.
Oradan Hollanda'ya gitti ki bugün Hollanda'da bununla ilgili festivaller düzenleniyor.
Hı. O.
Ardından da Kanada'ya kadar yolu oldu Lale'nin.
Yani ben seni çok geziyorsun diye biliyordum Nesrin Hoca. Lale senden çok geziyor.
Evet, Lale ve Nesrin gezgindir.
Gezgindir. Peki. Konunun içerisinde neydi? Lale Devri önemli bir bölümdü.
Evet, yenilik hareketlerinin başladığı, önemli yeniliklerin yapıldığı bir dönem Lale Devri.
Peki. Başlayalım mı? Ne dersin?
Başlayalım. Ben hazırım. Eğer öğrencilerimiz de hazırsa başlayabiliriz. Arkadaşlar bugün Osmanlı Devleti'nde yenileşme çabaları neler? Onları birlikte işleyeceğiz. Peki konu başlıklarımız neler? İlk olarak onlara bakalım. Lale Devri, Yenilikler ve Osmanlı Devleti, Seyyahlarla Gezinti bugünkü konu başlıklarımızı oluşturuyor. 18. yüzyıla kadar bir dünya devleti olan Osmanlı Devleti, Avrupa'da yaşanan teknolojik ve bilimsel gelişmelerin gerisinde kaldı. Hemen hatırlayalım. Avrupa'da coğrafi keşifler, Rönesans hareketleri, reform hareketleri, Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı gibi gelişmeler yaşanmıştı. Osmanlı Devleti bunları takip edemediği gibi savaşlarda yenilmeye ve ekonomik anlamda geri gitmeye başladı. Osmanlı devlet adamları bu kötü gidişata çözüm bulmak için çareler aramaya başladı.
Bu amaçla da devletin bozulan kurumları ile ilgili raporlar hazırlandı ve bu raporlar neticesinde bir takım yenilik hareketlerine girişildi. Bu yenilik hareketlerinin ilk olarak başladığı dönem ise arkadaşlar Lale Devri'dir. Lale Devri 1718 yılında imzalanan Pasarofça Antlaşması ile başlamış ve 1730 yılında çıkan Patrona Halil İsyanı'na kadar devam etmiş bir dönemdir. Bu dönemde Padişah 3. Ahmet, Sadrazam ise Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. Bu dönemde lüks ve eğlenceye düşkünlük artmış, yine sanat ve edebiyata önem verilmiş ve Avrupa'daki gelişmeler takip edilerek yenilikler yapılmaya çalışılmıştır. Burada size önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Lale Devri'nde askeri alanda yenilik yapılmamıştır. Diğer alanlarda yenilikler yapılmıştır. Bu dönemde laleye büyük önem verilmiş. Lalenin her çeşidi saray bahçelerine, köşk bahçelerine dikilmiştir. Lalezar adı verilen o lale bahçelerinde eğlenceler düzenlenmiş ve lale daha sonra Avrupa'ya taşınmıştır. Peki Lale Devri'nde hangi yenilikler yapılmış arkadaşlar? Bunlardan en önemlisi ilk Türk matbaasının kurulmasıdır. Yıldızlı bir bilgidir. Hemen yıldızımı koyuyorum. Said Efendi ve İbrahim Müteferrika tarafından matbaa kurulmuş. Ancak bu matbaada dini kitapların basılmasına müsaade edilmemiş. Bunun nedeni o dönemde dini kitapları yazmakla uğraşan hattatların tepkisini çekmemektir arkadaşlar. Yine önemli bir gelişme Paris, Viyana, Londra gibi merkezlere geçici elçilikler açılmış. Amaç Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip edebilmektir. Yalova'da bir kağıt fabrikası kurulmuş. Yine İstanbul'da kütüphaneler oluşturulmuş. Bunlardan en önemlisi de Topkapı Sarayı'nda açılan Enderun Kütüphanesi ve Yeni Cami Kütüphanesi'dir arkadaşlar. Lale Devri'nde mimari alanda, resim alanında ve minyatür alanında önemli gelişmeler yaşanmış. Avrupa örneğine uygun barok tarzında mimari eserler bu dönemde karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi 3. Ahmet Çeşmesi, bir diğeri ise Nuri Osmaniye Camisi'dir arkadaşlar. Yine İstanbul'da kumaş ve çini imalathaneleri bu dönemde açılmış. Yine önemli bir gelişme, ilk kez çiçek hastalığına karşı aşı uygulanmıştır arkadaşlar. Bu da sağlık alanında yaşanan önemli bir gelişmedir. Doğu klasiklerinden bazı eserler Türkçe'ye çevrilmiş ve o dönemde İstanbul'un en önemli sorunlarından biri olan yangın sorununa karşı Yeniçerilerden oluşan bir ocak oluşturulmuş. Bu ocağımızın adı da Tulumbacılar Ocağı'dır arkadaşlar. Bu bir itfaiye bölüğüdür. Bunu da unutmuyoruz.
Peki Lale Devri dışında Osmanlı Devleti hangi yenilikleri gerçekleştirmiş? Bir de onlara bakalım arkadaşlar. 18. yüzyılda Avrupa'nın teknik ve askeri alanda üstünlüğünü kabul eden Osmanlı Devleti çeşitli ıslahat hareketlerine girişmiş. Islahat ne demektir? Yenilik demektir arkadaşlar. Bir takım işlevini yitirmiş olan kurumlarda yapılan düzenlemelere biz ıslahat adını veriyoruz. Bu da önemli bir bilgidir. Peki 3. Selim döneminde ne gibi yenilikler yapılmış? İsterseniz onlara bir göz atalım. Bu dönemde Avrupa tarzında Nizam-ı Cedid ya da Yeni Düzen adı verilen bir ordu kurulmuş. Ne demiştik? Osmanlı Devleti son dönemde askeri alanda bir takım başarısızlıklar elde etmişti. Bu da bu alanda ıslahatlar yapılmasını zorunlu hale getirdi. Yine bu ordunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla İrad-ı Cedid adından bir hazine oluşturuldu. Yine bu dönemde donanmaya büyük önem verildi. Kara ve deniz mühendishaneleri açıldı arkadaşlar. Okullarda Fransızca zorunlu dil haline getirildi ve bu okullarda yabancı öğretmenler görevlendirildi. Yine Londra, Paris, Viyana ve Berlin gibi Avrupa'nın önemli başkentlerinde sürekli elçilikler kuruldu. Lale Devri'nde geçici kurulmuştu. Demek ki 3. Selim döneminde bu elçilikler sürekli hale getirildi. Yine kapitülasyonların etkisini azaltmak için yerli malı kullanımı teşvik edildi. Ancak 3. Selim döneminde yapılan yenilikler Kabakçı Mustafa isyanı nedeniyle sona erdi. Peki Kabakçı Mustafa isyanı neden çıktı? Nizam-ı Cedid ordusunun kurulmasından sonra çıkarları zedelenen Yeniçeriler yeni bir ordunun kurulmasına tepki gösterdiler. Ne demiştik? Bu ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için İrad-ı Cedid adında bir hazine oluşturulmuştu. Bu da halktan yeni vergilerin alınmasına sebep oldu. Bütün bu gelişmeler hem Yeniçerilerin hem de halkın tepkisini çektiği için Kabakçı Mustafa isyanı çıktı ve bu isyan neticesinde yapılan yenilikler sona erdi arkadaşlar. Bu isyan sonrasında 3. Selim tahttan indirilerek yerine 4. Mustafa getirildi ve Nizam-ı Cedid ordusu kaldırıldı. O zaman askeri alanda yapılan bu yeniliğin kesintiye uğradığını ya da başarısız olduğunu söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti'nde önemli yeniliklerin yapıldığı padişahlardan biri de 2. Mahmut'tur arkadaşlar. 2. Mahmut döneminde devletin her kademesinde yenilikler yani ıslahatlar gerçekleştirilmiştir. Merkezi otorite güçlendirilmeye çalışılmış ve Avrupa'daki yönetim alanında meydana gelen yenilikler Osmanlı Devleti'ne de aktarılmaya çalışılmıştır. Peki yönetim alanında 2. Mahmut neler yapmış?
Demiştik ki Osmanlı Devleti'nde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı bir teşkilat vardı. Buna Divan Teşkilatı adını veriyorduk. Divan Teşkilatı kaldırıldı. Yerine bugünkü Bakanlar Kurulu'na benzeyen bir teşkilat kuruldu. Onun dışında dirlik sistemi kaldırılarak devlet memurlarına maaş bağlandı arkadaşlar. Devlet dairelerine padişahın resmi asıldı. Merkezden uzak olan bölgelerde devletin otoritesini artırabilmek için ayanlar ile padişah arasında senedi ittifak imzalandı. Senedi ittifakla devlet uzak bölgelerdeki gücünü ve otoritesini sağlamayı amaçlamıştır diyebiliriz. Peki 2. Mahmut askeri alanda neler yapmıştır arkadaşlar? Sekban-ı Cedid adını verdiğimiz yeni bir ordu bu dönemde oluşturulmuş. Ancak Yeniçerilerin ve diğer kesimlerin tepkisinden çekinildiği için bu ordu daha sonra kapatılmış ve Sekban-ı Cedid Ocağı'nın kapatılmasının ardından Eşkinci Ocağı kurulmuştur. Ve çok önemli yıldızlı bir bilgimiz var. Hemen yıldızımı koyuyorum. Bu bilgiyi unutmuyoruz. 2. Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı kaldırıldı arkadaşlar. Biz bu olaya Vakayı Hayriye yani hayırlı olay adını veriyoruz. Yeniçeriler o dönemde askeri alandaki gücünü ve yetkisini siyasi alanda da kullanmaya başlamışlardı. Hatta padişah değişikliğinde bile etkin rol oynuyorlardı. Bu nedenle Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Yeniçeri Ocağı'nın yerine ise yeni bir ordu oluşturuldu. Asakiri Mansure-i Muhammediye Ordusu, Muhammed'in şanlı askerleri adını verilen bu ordu oluşturuldu. Bu dönemde yine ilk nüfus sayımı yapıldı. Bu nüfus sayımında sadece Müslüman erkekler sayıldı. Çünkü askeri amaçlı yapılan bir nüfus sayımıydı arkadaşlar. İkinci Mahmut eğitime de önem verdi ve bu alanda da ıslahatlar gerçekleştirildi. İstanbul'da ilköğretim zorunlu hale getirildi arkadaşlar. Yine rüştiyeler kuruldu. Bunlar ortaokul seviyesinde eğitim veren okullardı. Enderun kaldırıldı. Enderun Osmanlı Devleti döneminde devlet adamı yetiştirmek için açılan okullardı. Onun yerine Mektebi Marifi Adliye açıldı. Yine Harp Okulu, Tıp Okulu, Mızıka-i Hümayun okulları yine 2. Mahmut döneminde faaliyet göstermeye başladı.
Yine Osmanlı Devleti'nde medreselerin dışında Avrupa tarzı okullar 2. Mahmut döneminde açıldı ve Avrupa'ya öğrenim görmeleri için öğrenciler gönderildi. Takvimi Vakai adında Türkçe ve Fransızca basılan ilk resmi gazetede yine bu dönemde hayata geçirildi. 2. Mahmut döneminde sosyal alanda yapılan ıslahatlara bakarsak arkadaşlar, müsaadere usulü kaldırıldı. Bu kavram karşımıza çıkabilir. Peki nedir müsaadere usulü? Görevden alınan veya ölen devlet adamlarının mal varlığına devletin el koyması anlamına geliyor arkadaşlar. Bu müsaadere usulünü 2. Mahmut kaldırdı. Yani artık özel mülkiyet hakkı gelişmeye başladı diyebiliriz. İlk kez posta sistemi bu dönemde oluşturuldu. Yine karantina servisleri açıldı. Karantina servisleri ne için açılıyordu? Bulaşıcı hastalıklara karşı arkadaşlar. Kılık kıyafette düzenlemelere gidildi. Devlet memurlarına fes ve pantolon giyme zorunluluğu yine 2. Mahmut döneminde getirildi. Peki 2. Mahmut ekonomik alanda ne gibi düzenlemeler yaptı? Yerli malı kullanılması özendirildi yine bu dönemde. Çünkü kapitülasyonların olumsuz etkisi azaltılmak istenmiştir. Yerli tüccarların yabancı tüccarlara karşı korunması amacıyla gümrük vergileri yeniden düzenlendi. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için bez, ayakkabı ve deri fabrikaları kuruldu bu dönemde. Ulaşım alanında yatırımlara da büyük önem verildi ve yol yapımına da hız verildi. Evet, Abdülmecit dönemi ıslahatlarına bakarsak arkadaşlar, Avrupa'da 1789 yılında Fransız İhtilali yaşanmıştı. Fransa'da krallık yönetimi vardı ve krallık yönetimine karşı başlayan bir hareketti Fransız İhtilali. Ve Fransız İhtilali sonrasında daha önce hiç bahsedilmeyen bir takım kavramlar gündeme geldi. Neydi bunlar? Milliyetçilik, özgürlük, eşitlik, adalet, demokrasi gibi kavramlar. Ve bütün bunlar Avrupa'da demokratikleşme çabalarını ön plana çıkardı. İşte Abdülmecit döneminde Avrupa'da yaşanan bu demokratikleşme sürecinin Osmanlı'ya yansıması olarak nitelendirebileceğimiz ilk olarak 1839 yılında Tanzimat Fermanı, 1856 yılında ise Islahat Fermanı ilan edildi. Tanzimat Fermanı padişah ile halk arasındaki ilişkileri düzenleyen yazılı bir belgedir arkadaşlar. Ve padişah ilk kez kendi gücünün üstünde bir kanun gücünü kabul etmiştir. Ardından Tanzimat Fermanı'yla istenilen sonuç elde edilemeyince Islahat Fermanı 1856 yılında ilan edilmiş ve azınlıklara verilen sosyal ve ekonomik haklar genişletilmiştir. Amaç burada kaynaşmış bir Osmanlı toplumu oluşturmak ve milliyetçilik hareketlerinin Osmanlı'daki etkilerini ortadan kaldırmaktı. Ancak istenilen sonuç elde edilememiştir. İkinci Abdülhamit dönemi ıslahatlarına göz atarsak demiştik ki Osmanlı Devleti Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etti ve bu alanda yenilik hareketlerine girişti. Aynı zamanda Avrupa'daki gelişmeleri takip edebilmek için de Avrupa'ya öğrenciler gönderdi. İşte Avrupa'da eğitim almış bu aydın öğrencilere biz Jön Türkler adını veriyoruz arkadaşlar. Jön Türklerin yaptığı çalışmalar sonrasında ilk kez Osmanlı Devleti'nde bir meclis oluşturuldu. Bu meclisin oluşturulmasıyla birlikte birinci Meşrutiyet ilan edildi ve Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası olan Kanuni Esasi bu dönemde hazırlandı. Biz Osmanlı Devleti'nin ilk meclisine ne adını veriyoruz? Meclisi Mebusan adını veriyoruz ve bu bilginin yanına da yıldızımızı koyuyoruz, unutmuyoruz. Osmanlı Devleti'nin ilk meclisi olan Meclis-i Mebusan'ın açılması demokratikleşme adına atılan önemli bir adımdı. Ancak 1877-78 yılında ortaya çıkan Osmanlı-Rus Savaşı gerekçesiyle meclis süresiz olarak kapatıldı. Meşrutiyeti yeniden kurmak isteyen aydınlar İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni kurdular. Cemiyetin amacı Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasını engellemekti. Bu nedenle ikinci Meşrutiyet'in yeniden çıkması için ellerinden gelen çabayı gösterdiler ve ikinci Meşrutiyet 1908 yılında ilan edildi. Yeniden seçimler yapıldı ve meclis açıldı. İkinci Abdülhamit peki başka hangi yenilikleri yapmış? Gelin birlikte onlara bakalım. Bu dönemde mesleki ve teknik eğitime büyük önem verilmiş ve ülke çapında bu amaçla hizmet veren okullar açılmıştır. Ülkede telgraf ve demir yolu ağı genişletilmiştir. Yine İzmir ve Aydın demiryolu açılmıştır. Matbaalar bu dönemde çoğalmış, kitap basım işleri artmış ve tercüme faaliyetleri hızlanmıştır arkadaşlar. Bugün yine hizmet vermekte olan Darülaceze yani Kimsesizler Yurdu bu dönemde açılmıştır, faaliyetlerine başlamıştır arkadaşlar. Bu dönemde açılan önemli kurumlardan bir tanesi de arkadaşlar Ziraat Bankası'nın açılmasıdır. Evet arkadaşlar, şimdiki başlığımız seyyahlarla gezinti. Peki seyyah kimdir acaba? İsterseniz önce ona bir bakalım. Gezmeyi, görmeyi kendisine iş edinen kişilere seyyah denir. Güzel bir meslek değil mi?
Seyyahlar gezip gördüklerini kaleme alır. İşte aldıkları bu notlara biz seyahatname adını veriyoruz. Bunlar bir toplumun kültürünü anlamada, değerlendirmede çok önemli etkiye sahiptir. O dönemde Osmanlı kültürünü yabancı seyyahların gözünden incelemek de ayrı bir değer ve önem taşımaktadır arkadaşlar. Biz sizlerle şimdi birkaç örnekle yabancı seyyahların gözünden acaba Osmanlı kültürü nasıl, onları göreceğiz. Evet, ilk örneğimiz şöyle. Osmanlı Devleti için diyorlar ki, büyük bir refah içinde bulunan Türk köylüleri, Hristiyan köylülerin çoğunun aksine hiçbir zaman yalın ayak gezmezler. Dizlerine kadar çizme giyerler. Türkler erken kalkar ve işlerine erken giderler. Sessizlik ve büyük bir gayretle iş görürler. Bakın, bu seyahatnamede yer alan bilgi bize Türklerin Osmanlı döneminde kıyafet tarzları ile ilgili, yine yaşam tarzları ile ilgili bilgiler vermekte. Türklerin erken kalktığını, çalışkan olduğunu ve büyük bir gayretle işlerini sürdürdüklerini seyyah ne yapmıştır? Seyahatnamesinde kaleme almıştır. Bir başka seyyah da şöyle demiş arkadaşlar. Ağaç kesmek tüm mahalle halkını ayağa kaldıran pek büyük bir suç sayılıyor. Engel olmak için akla gelmeyecek şeyler yapılıyor. Birçok yerde ulu bir çınarı çevreleyecek biçimde yapılmış dükkanlar gördüm. Ağaç damlar yukarı çıkıyor, yapraklarıyla yapıyı örtüyordu ya da kesmeye cesaret edemedikleri dalları duvarları delip geçiyordu. Bakın burada Osmanlı Devleti döneminde çevre güzelliğine ya da doğanın korunmasına, çevrenin korunmasına ne kadar değer verildiği bir seyyahın kaleminde yer almıştır. Ağaçları korumak için halkın elinden gelen bütün çabayı sarf ettiği yine seyyah tarafından yazılmıştır. Evet arkadaşlar, şimdi işlediğimiz Osmanlı Devleti'ndeki yenilik hareketleriyle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış birkaç tane örnek soruyu birlikte çözerek konumuzu pekiştirelim. İlk sorumuz şöyle. Bize bir metin verilmiş ve denmiş ki aşağıdakilerden hangisi matbaanın kurulmasının sonuçlarından biri değildir? Acaba metnimizde ne diyor? Lale Devri'nde ilk Osmanlı matbaasının kurucusu İbrahim Müteferrika, basma yöntemiyle kitap çoğaltmanın yararları ve gerekliliği üzerinde bir risale yazmış, sadrazama sunmuş ve matbaa kurmak için izin istemiştir. Böylece 1727'de ilk Osmanlı matbaası kurulmuştur. Peki bakalım acaba hangisi sonuçlarından biri değildir? A seçeneğimizde diyor ki bilginin yayılması kolaylaşmıştır. Evet, çünkü neden? Matbaa varsa artık hızlı ve seri bir şekilde kitaplar basılabilir.
Kitap fiyatları ucuzlamıştır. Evet, hızlı ve seri bir üretim varsa ucuzlamıştır, bunu söyleyebilirim. Kitap çeşitliliği azalmıştır diyor C seçeneğinde. Bunu geçiyorum arkadaşlar, D'ye bakıyorum. Kitap sayısı artmıştır. Evet, artmıştır. Neden? Çünkü matbaada çok sayıda kitap basıldığından bahsettik. Dolayısıyla C'de kitap çeşitliliği azalmıştır ifadesinin yanlış olduğunu söyleyebilirim. Çünkü tam tersi kitap çeşitliliği artmıştır arkadaşlar. Bir başka örnek sorumuz da şöyle arkadaşlar. Bize bir metin verilmiş ve aşağıdakilerden hangisi Avrupalı seyyahların kitaplarında bahsedebilecekleri Osmanlı kültürüne ait bir özellik değildir diye sorulmuş. Avrupalı seyyahlar Osmanlı ülkesine gelerek buradaki insanların yaşamlarını kaleme almışlar. Yazdıkları kitaplarda Osmanlı Devleti'ni tanıtmışlardır. Peki bu özellikler arasında hangisi yer almaz bakalım. Türklerin kahve içme alışkanlıkları yer alabilir. Çünkü Türk kahvesi adında bir kahve çeşidi var biliyorsunuz. Konuksever oldukları, evet, Türkler misafirlerini en iyi şekilde ağırlamaya her zaman özen göstermişlerdir. Halı, kilim gibi el sanatları ile uğraşmaları, evet, Türkler bu dönemde halı ve kilim sanatları ile ön plana çıkmışlardır. D'ye bakıyorum. Opera ve bale sanatlarını ortaya çıkarmaları, bunu söyleyemiyorum çünkü bu Avrupa kültürünü yansıtan bir gelişmedir ve dolayısıyla doğru cevabım D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Osmanlı Devleti'nde meydana gelen ıslahat hareketlerini ve bunların hangi alanlarda yapıldığını birlikte işledik. Şimdi top sizde. Ne yapıyorsunuz? Bol soru çözerek konuyu pekiştiriyorsunuz. Eğer anlamadığınız bir yer olduğunu düşünüyorsanız Anlat Kanka'dan tekrar konuyu dinleyip konuyu öğreniyorsunuz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.